Pandemi dedik, ipin ucunu bıraktık. Okullar tatile giriyor dedik, ipin ucunu bıraktık. Sonrasında yorgun argın eve geldik. Biraz kafamızı da dinlemek istediğimiz için eline çocuğun ya tablet ya da bir oyun konsolu tutuşturduk. Ve sonunda da oyun bağımlılığıyla karşı karşıya kaldık. Bugün birçok ailenin için çok ciddi bir problem oyun bağımlılığı ve biz de bu konuyu birazdan uzmanıyla sevgili Aysu Çelenoğlu'yla konuşacağız. Uzman psikolog Aysu, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Gerçekten aileler için bu yayının çok önemli olacağını düşünüyorum. Hatta ailelere şunu önerebilirim.
Hı hı.
Yayınlandıktan sonra sosyal medya, YouTube kanalına da konuluyor.
Hı hı.
Mutlaka bu sorunu yaşayan kişilere bunu göndersinler ki herkes faydalansın. Bugün çok ciddi bir problem.
Hı hı.
Şimdi problem ama bu çocuklarda oyun bağımlılığı kavramını nasıl tanımlayabiliyoruz? Yani bunun tanımı nedir?
Şu anda bütün çocuklar aslında oyun oynuyorlar. Fakat bu ne noktada bağımlılık, gerçekten bunu doğru ayırt etmemiz gerekiyor. O yüzden ben de ebeveynler için özellikle çok önemli bir yayın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi biliyorsunuz ki elimizde hepimizin akıllı telefonlar, tabletler, zaten elimizin altında bilgisayarlar, oyun konsolları var. Bu oyun oynama süreklilik hali kazandığında, artık kişi kendini alıkoyamaz şekilde giderek oyun oynama süresini arttırdığında ve bu işlevselliği bozduğunda, yani işlevsellikten kastımız aslında duygusal gelişimi, fiziksel rahatsızlıklar, belki sosyal ilişkilerde bozulma gibi hayatın bir takım alanlarında işlevselliği bozduğunda biz artık bunun bir bağımlılık olduğunu nitelendiriyoruz.
Yani çocuğum ben artık seni tanıyamıyorum sorusunun arkasında bir bağımlılık yatıyor olabilir gibi görünüyor.
Hı hı. Belki de şunu söylemeliyiz. Şimdi bağımlılık tanımları var ama bence halkın içinde bu nasıl seyrediyor buna bakmak lazım. Mesela çocuğum seni tanıyamıyorum önemli bir cümle. Gerçekten ebeveynlerin dile getirdiği bir cümle. Bunun dışında mesela ebeveyn hadi artık yeter oyun oynama ya da biraz sonra kapat dediğinde çocukta yüksek bir agresyon, öfkeye sebep oluyorsa, çocuk oyunu durduramıyorsa, oradan kalkamıyorsa mesela en çok aile içinde belki de bu cümlelerden tanınabilir bu bağımlılık.
Yani umarım bu şekilde kullanan da vardır. Çocuğum seni tanıyamıyorum.
Hı hı.
Yeni versiyonun gerçekten çok çok daha güzel. Bak daha iyi bir evlat olduğunda hani daha başarılısı falan gibi de herhalde kullanılıyor olabilir.
Hı hı.
Şimdi hangi yaş gruplarındaki çocuklar oyun bağımlılığına daha yatkınlar?
Şimdi oyun bağımlılığı aslında DSM-5 dediğimiz bizim Amerikan Psikiyatri Birliği'nin psikolojik rahatsızlıklar konusunda bir tanı kitabı var. Ve burada tanı kitabında ek kaynak kitabında yeni bir hastalık, bozukluk olabileceği konusunda araştırma noktasında değerlendirilmesi için yeni yer almış bir şey. Dolayısıyla bu konuda yapılan çok fazla araştırma olmakla birlikte sürekli farklılaşan veriler de ulaşıyor elimize. En çok çocuklarda ve ergenlerde olduğunu biliyoruz. Bu kesin bir veri. Bunun dışında 14-17 yaş aralığında çok fazla yaygınlaştığı söyleniyor. Fakat yapılan farklı araştırmalarda şunu görüyoruz. Özellikle şiddet saldırganlık eğilimleriyle arasındaki ilişki incelendiğinde Ortaokul çocuklarında oyun bağımlılığı daha fazla lise öğrencilerine göre. Fakat lise öğrencilerinde de şiddet eğilimi bu noktada daha fazlalaşabiliyor. Yine okul öncesi dönemde yapılan araştırmalar var. Okul öncesi dönemdeki çocukların her 5 çocuktan birinin bu bağımlılığa yatkın olduğu tespit edilmiş. Ki o dönemler hiç çocukların ekranla haşır neşir olmasını istemediğimiz dönemler. Yani çok ciddi bir sorunla karşı karşıyayız.
Yani hiç oyun oynamayan biri olarak gerçekten böyle ağzım açık da dinliyorum bir yerde. Çünkü bunu kabul edemiyorum. Hani belki de birçok sistemde problem var. Hani başta eğitim sistemi olmak üzere.
Hı hı.
Yani çünkü hani matematiğe çok yatkındır çocuk. Matematiği seviyordur ama fizik dersini sevmiyordur. Fiziği sevmediği için kendini sürekli matematiğe yönlendiriyordur. Maalesef günümüzde bu tarz şeylerle de çok fazla karşılaşamıyoruz.
Hı hı.
Ve yani birçok eksikliği anladığım kadarıyla çocuk oyun üzerinden tamamlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Şimdi tabii bu bir hastalık, oyun bağımlılığı.
Hı hı.
Hani dışarıdan böyle içinde oyun geçtiği için çok sempatik görünen bir şey değil.
Hı hı.
Peki belirtileri neler?
Şimdi dediğim gibi önemli noktalardan bir tanesi işlevselliğin bozulması. Birçok kritere bakabiliriz burada. Sürekli oyun oynamayla bir zihinsel meşguliyet varsa, gitgide fiziksel olarak oyunun başında geçirilen saatler artıyorsa, bir sosyal anlamda geri çekilme yaşanıyorsa, çocukta öfke, agresyon durumları artıyorsa, onun dışında kendini kontrol etme çabasına rağmen başarısız girişimler ortaya çıkıyorsa ya da çocuğun, yine yetişkinler için de bu geçerli aslında, bir başa çıkma mekanizması olarak oyun oynamaya yöneliyorsa bunlar ciddi risk faktörleri arasında yer alıyor.
Kendini mutlu hissetmek de bunların başında gelenlerden sanırım.
Hı hı. Çünkü aslında ciddi anlamda biz oyun oynadığımızda beynimizde ciddi bir dopamin üretimi oluyor ve dopamin salgılandığında ödül merkezi tetiklenmiş oluyor. Siz beyniniz o anda keyifli bir şey yaptığınızda beyniniz diyor ki, "Aa, şu anda çok iyi bir noktadayız, bunu lütfen devam ettir." Şimdi bu dopamin akışıyla birlikte bağımlılığa dönüştüğü noktada sürekli böyle bir dopamin salgısı olduğunda aslında beyin şöyle çalışmaya başlıyor. Diyelim 3 birim dopamin salgıladı. Bunun karşılığında reseptörler var, alıcılar. Dopamini alıyor, beynin diğer bölgelerine iletiyor. Ama bağımlılığa dönüşmeye başladığında burada ters bir orantı var. Gitgide beyin çok fazla dopamin geldi ve ben kendimi küçültmeliyim diyor, reseptörleri kapatıyor. Bu sefer siz 3 birim oyun oynadığınızda 3 birim keyif alamıyorsunuz. Dolayısıyla 5 birim oyun oynamanız gerekiyor ki reseptörler tekrar bağlansın. Dolayısıyla da yavaş yavaş bir bağımlılık boyutu oluşuyor.
Yani sen beynini oyalayacak bir iş bulmazsan beynin senin için seni oyalayacak bir şey anladığım kadarıyla bunda buluyor gibi şey hissettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi oyun bağımlılığı ile sıradan oyun oynama arasında böyle bir ilişki var mı? Hani böyle sıradan böyle oyun o birdenbire bağımlılığa dönüşür mü? Yani şöyle sorayım. Bir çocuk düşün, ailesi bu işi başaracaksın da göreceğiz gibi hani sürekli çocuğu sürekli yeren hani hiçbir şekilde övmeyen bir yapıda, hani çocuk evde çok da bireymiş gibi algılanmayan çocuğun daha yatkın olduğu ve onun ne oyun oynadığını da çok önemli değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben o cihazla birlikte olayım da ne oyun oynarsam oynayayım gibi bir bakış açısı var mı?
Hı hı.
Daha doğrusu bir belirti var mı bu oyun bağımlılığının içerisinde?
Şimdi oyun oynamak aslında her çocuğun yaptığı, zaten dijital oyunları dışarıda tutarsak aslında çocuğun işi oyun oynamak. Şimdi ne yazık ki toplumumuzda her şey dijitale evrildi. Dolayısıyla çocuklar bunun üzerinden kendilerini ifade etmeye başladılar. Bu ciddi bir risk teşkil ediyor. Çünkü sizin elinizin altında sürekli ulaşabileceğiniz cihazlar varsa, dediğim gibi artık beynin içinde bir kimyasal denge değişimi söz konusu olmaya başlıyor. Ve eğer çocuğunuz yoğun saatler oyun oynuyorsa bağımlılık yolunda ilerliyor demektir. Bu demek değil ki her çocuk kesinlikle bağımlılık geliştirecek. Çünkü normal bir oyun oynama düzeyinde aslında şu var. Oyun saatleri kontrol altına alınabiliyor mu? Çocuk akademik başarısını, arkadaşlık ilişkilerini, aile ilişkilerini aksatmadan aynı şekilde sağlıklı olarak yaşantılayabiliyor mu? Ya da çocuğun zihni sürekli oyunla meşgul değil, hayatın içindeki başka noktalara da kanalize olabiliyor mu? Eğer bu noktada ilerliyorsa çok riskli değil ama yine sınırlı ölçüde tutmak lazım ki ilerlemesin ve bağımlılık boyutuna yaklaşmasın.
Sınırlı ölçüde tuttuk. Peki bu oyunun faydaları var mı? Oyun oynamanın?
Tabii ki bu arada hem beyin hiç haz almadığı kadar haz alıyor. Dolayısıyla bunu devam ettirmek istiyor. Ama bir taraftan da şimdi bir şey yapıyorsanız arka planda bir açığı kapatıyor hayatınızda demektir. Şimdi bu çocuğun hayatında acaba hangi açıkları kapatıyor? Bizim ona da bakmamız lazım.
Muhteşem.
Çünkü genellikle özellikle yalnızlık duygusu içinde olan, özgüvensiz olan, kaygıya, anksiyeteye yatkın olan, sosyal fobisi olan çocuklarda ve dikkat eksikliği olan özellikle bu bağımlılık riskinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu bize düşündürüyor ki bu çocuklar kendilerini ifade edemediklerinde ifade edecekleri bir alan arıyorlar. Evet, bu özgüvenin artmasına yardımcı oluyor, daha güçlü, başarılı hissetmelerine yardımcı oluyor fakat sanal bir ortamda. Bu sefer ne oluyor? Gerçek ortama gelindiğinde sanal ortamla örtüşmeyen bir tablo var. Yani oradaki kısa süreli kar uzun vadeli yine bir zarar getirebiliyor arkasından.
Bir zarardan da ben bahsedeyim. Bunun davulunu geçmişte o kadar çok dövdüm ki yani öyle böyle değil. Oyunlar üzerinden gelecek siber tehditler.
Hı hı.
Hadi para çalınmasıdır, şudur budur, zaten bunlar vardı. Hani bu konulara girmiyorum ama hep şunu söyledim. Oyun konsolları üzerinden özellikle mesajlaşma uygulamaları takip edilemiyor.
Hı hı.
İzlenemiyor. Başta terör örgütleri olmak üzere yasaklı madde satıcıları haberleşme için bir ortam kullanacaklarsa kullanacakları yer buralarıdır dedim.
Hı hı. Hı hı.
İşte yeni yeni haberlere, bazı haberler bu konuyla alakalı düşmeye başladı. Yani bu anlamda ailelerin çocukları o oyun ortamında çok yalnız bırakıyor olmaları da ciddi bir problem. Yani şimdi çocuk durup dururken küfür ederse hani belki gülüp geçinir, o da anladığım kadarıyla aslında iyi yöntemlerden bir tanesi, ya da yüksek bir sesle uyarılır ve çocuğa kızılır.
Hı hı. Hı hı.
Peki çocuk O ortamda kimlerle konuşuyor? Hani ne söylediğinden geçtim, sen ne duyduğunu bilmiyorsun. Şimdi duyduğunu öğreniyor.
Hı hı.
Öğrendiğini uygulayacak.
Hı hı.
Şimdi böyle bir döngüye giriyor. Yani arka tarafta bir de aslında bu oyun konusunun çok ciddi de bir ebeveynleri ilgilendiren bir risk boyutu da var.
Hı hı.
Neden olan faktörlerden bahsettin. Peki aileler çocuklarda oyun bağımlılığı belirtileri olduğunu böyle net bir şekilde hani bir uzmana ne zaman gidebilmeli yani? Uzmana gitme noktası nedir oyun bağımlılığında?
Genellikle bize başvurular ev içinde çatışma başladığında ve akademik başarı düştüğünde oluyor. Fakat bunun öncesinde dediğim gibi bir süreç var. İşte oraya karşı eğer bizim de bence bu programdaki amacımız en temelde bu olmalı diye düşünüyorum. Aile bu tabloyu tanır. Bir yolda olduklarını fark eder ve biz eşiğe doğru yaklaşıyoruz kısmını anlayabilirlerse işte o ön adımda başvurmak çok daha hızlı bir tedavi sürecinin planlanmasına yardımcı olur. Çünkü genellikle aileler çocuğa söz geçiremediklerinde, çocuk kısıtlandığında buna olumsuz tepki verdiğinde, evde kavgalar başladığında, akademik başarı düştüğünde genellikle o noktada başvurmuş oluyorlar. Bu da zaten tam bağımlılık tanımına giren bir nokta.
Kendini ispatlamayla alakalı bir şeyler de var galiba arka tarafta.
Hı hı.
Yani bu çocuk bu oyunu kimlerle oynuyor?
Hı hı.
Hani tam biz sokağa çıkıp arkadaşlarımızla oynuyorduk da o da büyük ihtimalle okuldaki arkadaşlarıyla oynuyor. Yani bunun bir rekabet ortamı olması ve çocuğun kendini orada başarısız olursa ya da ortamda olmazsa kendini ezik hissedebileceği gibi bir duygu kaplamasına neden olabiliyor mu?
Aslında dediğiniz gibi hem kendi arkadaşlarıyla oynuyor hem de kendisi iyi arkadaşlık ilişkileri geliştiremediyse tanımadığı kişilerle bunu oyun üzerinden geliştirmeye çalışıyor. Şimdi bunu hem çok iyi yapıyorum, başarıyorum duygusuyla özgüvenin kabarması söz konusu hem de özellikle bu kendi yakın arkadaşları çevresinde olduğunda çocukları daha fazla etkilediğini görüyorum. Yapamadın, o hamleyi yanlış yaptın, bu level'ı senin yüzünden geçemedik denildiğinde aslında gerçek hayattaki arkadaşlık ilişkileri de zedeleniyor. O yüzden de oradaki başarı hissi de olsa çok yapay bir şey ya da bir şey yapamadığında hissettiği başarısızlık da diğer çocukların gerçekle bunu ayırt edememesine ve yüksek tepkiler vermesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu anlamda da bir risk söz konusu.
Yani kendi çocukluğumdaki başarısızlıklarıma baktım. Ayva ağacına tırmanamıyordum. Evet, hala da ağaçlara tırmanamam. Mesela bu bir başarısızlıktı. Ya da bir betondan, bir betonun üzerine çıktıktan sonra karşı tarafa atlarken korkuyordum mesela.
Hı hı.
Hani benim başarısızlıktan anladığım şey buydu.
Hı hı.
Yani bir oyun için başarısızlık. Şimdi bana hani tabii ki profesyonel olarak değil ama hani ulaşan ya da oyun oynamak istediğini bildiğim çok küçük yaşlardaki çocuklara ben de genelde şeyi öneriyorum. Kendi oyununu yap.
Hı hı.
Hani başkasının oyununu neden oynayacaksın? Şimdi bugün oyun programlama diye bir şey var ve çok küçük yaşlarda çocuklara da artık programlama bilgisi öğretilebiliyor.
Hı hı.
Bu zaten hayatımızın bir parçası olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da çok davulunu dövmüştüm. Herkes programlama öğrensin diye artık bu noktaya geldik. Yani herkes programlama öğrenmek zorunda kalacak bir noktadan sonra.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Yani bu şekilde de çocukları motive ediyor olabilirler. Yani başkasının oyununu oynamaktansa ben niye kendi yaptığım oyunu oynamayayım?
Hı hı.
Başkaları benim oyunumu oynasın.
Bu arada çocuk zaten bu kadar yoğun bir zihinsel meşguliyet içindeyken oyunla onu bir anda çekip koparabilmek çok gerçekçi bir beklenti değil. Terapide bile uzun süreçlere yayılıyor. Dolayısıyla ailenin sürekli yapma, oynama demesindense ona alan açması. Eğer oyunla zihinsel meşguliyet bu kadar fazlaysa dediğiniz gibi burada bir aktarım sağlayarak başka bir alanda o duyguyu yüceltme sağlanabilir. Yazılımı öğrenmek, kendi oyununu tasarlamak gibi. Buna zihnini yorduğunda başarılı hissettiği başka bir alan ortaya çıkabilir. Yani birçok noktadan doyum sağlanabilir. Yine onun dışında aileler mümkün olduğunca aslında çocuğun sosyal ortamda olabileceği çevreler yaratmakla yükümlü. Artık çok fazla ya alışveriş merkezlerinde ya bilgisayar başında geçiyor zaman. Dolayısıyla buraya baktığımızda çocuklar sosyalleşemiyor. O yüzden bir hobiye, sanat dalına, spor dalına çocukları yönlendirmek de arkadaş ilişkileri, iletişim içinde olması da çok önemli. O yüzden de gerçekten ailelere çok büyük rol düşüyor.
Konuşmaya başladığımız andan itibaren hep söylediğin şey var. Akademik performans.
Hı hı.
Akademik performansın düşüyor olması. Şimdi akademik performans dediğimde de yanlış bilmiyorsam sınıf öğretmenleri devreye giriyor.
Hı hı.
Yani okulda.
Hı hı.
Yani sonuç olarak aileden önce bunun birilerinin farkına varıyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani burada nasıl bir ilişki olmalı okul ve aile arasında? Çünkü benim çocuğum başarılıdır, benim başarısızlığı öğretmenin başarısızlığıdır bakış açısına da bir fazlaca sahip olduğumuz için.
Hı hı. Hı hı.
Yani akademik başarısızlığı hissettiklerinde aile nasıl bir, ya ilk attığı ilk adım ne olmalı o noktada?
Hı hı.
Hani bunun teyidini alabilmek için.
Şimdi burada zaten aile arka planda hangi dinamikler var çocuğun hayatında? Dolayısıyla bu başarısızlığa ne sebep oluyor olabiliri araştırması lazım. Sadece çok fazla oyun oynamak değil akademik başarısızlığa sebep olan. Oyun oynadığı için sorumluluklarını yerine getirememek, ödevlerini yapmamak belki ya da çok fazla yine ailelerde şunu görüyorum. Çocuk ödevimi yaptım diyor ama yarım saat içinde bir sürü dersten ödevini yapıp bitirdiğini söylüyor. Bunlar çok gerçekçi tablolar değil. O yüzden çocuk bunu neden bu kadar hızlı yarım saat içinde yapıp bitirmeye çalışıyor? Çünkü arkadan oyun oynayacak. O yüzden bu zaten noktalara baktıklarında ulaştıkları böyle birer adım geri gittiklerinde oyun noktası oluyor. Şimdi öğretmenler kısmına bakarsak da çocuğun performansında bir anda oluşan bir değişimle ilgili öğretmen de arka planı araştırmalı. Fakat eğer söz konusu olan şey oyun bağımlılığıysa, yani bağımlılık noktasına ulaşmışsa çocuklarda yalan söyleme eğilimi çok fazla oluyor. Öğretmen bu tarafı düşünüp sorgulasa bile çocuk hayır oynamıyorum ya da çok kısıtlı sürede oynuyorum diyebiliyor. Yani buradaki yalan söyleme motivasyonu da bağımlılığın ciddi bir belirtisi.
5 tane ödevi bir anda yapmayı ben bugün anlayabilirim bu arada. Yo, yapıyor da olabilir ama kendi yapmıyor olabilir. Çünkü ChatGPT gibi yapay zeka <laughs> teknolojilerinin çok hızlı ilerlemiş olması, öğretmenler bu konuda zaten kendi önlemlerini almaya başladılar.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı.
Yapay zekaya verdikleri ödevleri öğretmenler yaptırmaya başlamış.
Hı hı.
Öğrencinin verdiği ödevle verdikleri ödevi kıyaslayabiliyor olmak için.
Hı hı.
Şimdi aileleri belki de en çok ilgilendiren soru geliyor şu an.
Hı hı.
Oyun bağımlılığı ile ilgili ailelerin en sık yaptıkları hatalar neler? Hangi noktada hata yapıyor aileler?
En büyük hata eleştirmek. Çünkü çocuğun hayatında zaten bir açıklık, açlık olabileceğini vurgulamıştık. Bu açlıkta zaten belki yeterli desteği alamamak, aileyle sağlıklı bir ilişki, iletişim içinde olamamak yer alıyor olabilir. Bu kritik bir nokta. Bir de bu noktadayken çocuk bunu bir yerde kendi içinde onarmaya çalıştığında aile bunu eğer eleştiriyorsa orada kötü olan şey oyun olmuyor. Kötü olan şey ebeveyn oluyor. Çünkü dediğim gibi ödül ceza sistemi devrede. Oyun oynarken aşırı bir dopamin salgısı var. Çocuk zaten ödül merkezi tetikleniyor. Oraya dair çok büyük keyif yaşıyor. Oradan eleştiri gelince bu keyifli alanla eşleşiyor. O zaman kötü alanla eşleşen şey ebeveynim oluyor. Bu da aile içindeki çatışmalara sebep oluyor.
Aysu, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Harika bilgiler verdin bize. Uzman psikolog Aysu Çelenoğlu bizimle birlikteydi. Umarım ailelerin bu sorunla mücadele etmeleri için en azından ön adım olabilir ve gerekli önlemleri daha büyük bir sorunla karşılaşmadan hızlıca alabilirler.
Hı hı.
Çok sağ ol katılımın için tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Bu haftada Sistem Odası'nın sonuna geldik. Haftaya yine birbirinden ilginç konular ve konusunda uzman konuğumla görüşmek üzere.